Karabük'te demir ve çelik fabrikalarının temelini atmak için toplanmış bulunuyoruz. Atatürk bilhassa ehemmiyet verdiği bu büyük müessesenin temel atma merasimine bizi memur etti.
Karabük'teydik.
Hı hı.
Karabük Demir Çelik fabrikalarında dolaştık.
Evet.
Hı hı. Ee, Karabük Demir Çelik fabrikalarının Türkiye için çok önemli bir yatırım olduğunu biliyoruz. Öncelikle ekonomi muhabiri olarak hı hı. Türkiye'ye çok ciddi bir ihracat geliri sağlayan bir yatırımımız.
Evet.
Tabii bu yatırımın temelleri bin dokuz yüz otuz yedi yılında e, Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhurbaşkanlığında ve İsmet İnönü'nün hı hı. Başbakanlığında temelleri atıldı. Evet Veda, bu hakikaten e, Türkiye'nin hı hı. sanayisinin temel taşları, hatta ağır sanayi hamlesinin temel taşları bin dokuz yüz otuz yedi yılında atıldı.
Evet, gerçekten çok önemli bir kurum Türk adına. Ee, Sami gazeteciliğe ilk muhabirliğe başladığımız doksan dörtlü yıllarda e, kapatılmasıyla Türkiye'nin en çok gündem maddesinden bir tanesi olan Kardemir, e, o gün e, doksan beş yılında Tansu Çiller tarafından işçilere bir liralık sembol ücretle e, verildi e, ve o tesis, kapatılacağı düşünülen tesis bugün Türkiye'nin en büyük sanayi elli, elli sanayi kuruluşu arasına girmeyi başardı ve Türkiye'nin ithalatını ray alanında durdurdu. Türkiye'ye önemli e, döviz ithalatını engelledi ve döviz ihracatı yapan büyük bir kurum haline geldi. E, çok önemli bir kurum gerçekten. Fadıl Bey'i, genel müdürü ve bütün yöneticilerini tebrik ediyorum. Çünkü ben o gün röportaj yaparken bir Türk vatandaşı olarak inan çok gururlandım. O değişimi bir başarı öyküsü, üniversitelerde bir tez konusu olacak bir başarı. Haberimizi izleyince izleyiciler biz ne demek istediğimizi daha iyi anlayacaklar.
Evet, işçiler o gün dediler ki madem bu fabrika Hı. özelleşecek bize satın.
Evet.
Ve devlet, hükümet o dönem bir lira gibi sembolik bir rakama işçilere fabrikayı devretti. Evet, biz o dönem ekonomi muhabiriydik, hala daha öyleyiz. Ve o dönem gittiğimiz fabrikada bugün çok müthiş gelişmeler var. Ee, tabii bunun en iyi anlamanın yerlerinden bir tanesi de bu tesislerin kendi ürünlerini sergiledikleri fuarlar. Hiç kuşku yok. En iyi nabzı orada tutarsınız. Dördüncü Demiryolu, hafif raylı sistemler, altyapı ve lojistik fuarı Eurasiara Rail İstanbul'da yapıldı. Türkiye'nin en büyük elli sanayi kuruluşu arasında yer alan Kardemir de fuarda yerini aldı. Kardemir Genel Müdürü Fadıl Demirel, iki bin on dört yılında yüzde elli büyüyeceklerinin müjdesini verdi.
yirmi beş ülkeden üç yüzün üzerinde firmanın katıldığı Eurasia Rail Fuarı'na ilgi yoğundu. Türkiye'de son yıllarda demiryolu yatırımının hızlanması fuarda da göze çarptı.
Katılım bu sene çok daha e, ciddi, çok daha hacimli. yirmi beş e, ülkeden üç yüzün üzerinde firma var. Ve gördüğünüz gibi firmaların hepsi de hakikaten e, raylı sistemlerin hatırı sayılır dünyadaki şirketleri. Bu ülkemiz için çok sevindirici bir e, durum. Adeta son yıllarda e, Türkiye raylı sistemlerin çevresindeki bir merkezi e, durumuna gelmeye başladı. E, bu, bu sene biraz daha ben beğendim.
Türkiye son on bir yılda demiryoluna yirmi milyar lira yatırım yaptı. on bir bin kilometre demiryoluna sahip ülkemizde hedef iki bin yirmi üç yılında yirmi beş bin kilometre hat uzunluğuna ulaşmak.
Özellikle enerjinin çok pahalandığı son yıllarda önemli bir çıkış noktası adeta taşımacılıkta. Böyle baktığımız zaman gayet doğal bir netice. Bütün dünyada böyle. Ama buna ayak uydurabilen ülkeler var, ayak uyduramayan ülkeler var. Ee, bu tabii ciddi yatırımları, büyük yatırımları e, gerektiren bir sektör. Ülkemizde de bu e, adeta raylı sistemler milli proje haline getirildi. Hele son e, yıllarda adeta şimdi hedeflenen rakamlara baktığımız zaman Türkiye'deki demiryolu e, ulaşımı ve demiryolu ağı bakımından hem hızlı tren olsun hem konvansiyonel normal e, tren hatları, e, raylı sistemleri olsun adeta ikiye hatta e, iki buçuğa doğru giden bir kilometre miktarında büyüklüğüne ulaşıyor. E, yirmi beş bin kilometrelere çıkıyor on on bir bin kilometreden. E, bu tabii büyük bir yatırım.
KARDEMİR Genel Müdürü Fadıl Demirel, sadece şehirler arası taşımacılığında değil, şehir içinde de raylı sistemin öneminin arttığını belirtiyor. Fadıl Demirel, bu sektörde dünyada Türkiye artık çekim merkezi durumunda diyor.
Şehirler, e, tramvay sistemleri, arkasından e, metrolar, büyük şehirlerin. Bunlara da baktığın zaman sadece şehirler arası e, iletişim, ulaşım değil, şehirlerin, büyük şehirlerin de e, yerüstü ve yeraltı ulaşımları raylı sistemlerle yapılıyor. Adeta bir patlama gibi tabiri caizse. Tabii böyle devlet politikaları bu olunca, büyük devletimizin, belediyelerimizin organizasyonları böyle olunca e, firmalar da e, buna uygun e, çıkışlar göstermeye başladı. Ve e, yan sanayi, e, buralara ekipman yapanlar, e, buralara sistem e, üretenler de ciddi bir artış var. Bunu da buralarda tezahür ettiğini görüyoruz.
bin dokuz yüz otuz yedi yılında kurulan Kardemir, bin dokuz yüz doksan beş yılında özelleştikten sonra büyük değişim yaşadı. Türkiye'de fabrikalar yapan fabrika olarak tanınan Kardemir, Karabük'te ürettiği rayları dünyanın dört bir tarafına ihraç ediyor.
Karabük Demir Çelik, Türkiye'nin ilk demir çelik fabrikası. Uzun yıllar devletimde kaldı fakat sonradan özelleşti doksan beş yılında. doksan beş yılından beri de özel devam ediyor. Özelleştiği zaman kapasitesi beş yüz elli altı yüz bin tondu. Ve biz son yıllarda biz de ciddi bir atak içerisindeyiz. iki bin on yılında kapasitemiz işte bir milyon, bir milyon yüz bin tondu. Şu anda fiilen iki milyon ton üretiyoruz ve bu beşinci altıncı ay civarında büyük bir yüksek fırınımız devreye girecek. Çelikhane'de üçüncü konvertörümüz devreye girecek ve onlar girdiği zaman da üç milyon ton üretiyor olacağız. Biz de kapasiteyi böyle büyüt, modernize edip hacmi artırırken kendimize hangi ülkemizde temel ürün yelpazesini seçelim diye düşündüğümüzde özellikle Karabük'ü raylı sistemlerin üretim merkezi, ana temel malzemelerde üretim merkezi yapalım diye düşündük. Bunu yaparken de üniversitemizle, Karabük Üniversitesi ile ciddi işbirliği içerisindeyiz. Türkiye'nin tek ray üreticisi konumundayız şu anda. Hem hızlı tren rayları hem normal tren raylarını şu anda hem Türkiye'ye hem bölge ülkelerine, etraftaki ülkelere, bütün dünyaya satıyoruz.
iki bin yedi yılında devreye alınan ray ve profil haddehanesi ile ürün gamını genişleten Kardemir, ray ve ağır profil üretiminde Türkiye ve bölge ülkeler arasında tek kuruluş halinde.
Senede dört yüz elli bin ton kapasitemiz var rayda ve her tür ebattaki rayı yapıyoruz. Metro raylarını yapabiliyoruz. En son tramvayda kullanılan oluklu rayları, bunları da yapar hale geldik. Dolayısıyla rayda ülkemizin ihtiyacının üç katına yakınını üretebilir tek başına durumdayız. Sadece Türkiye'nin değil, bölge ülkelerinin tek raycısıyız. Onlarda bu imalatlar yok. Bu nedenle de bu konuda merkez konumunda Kardemir, Karabük. Raylı sistemlerde e, Karabük Üniversitesi'nde tek e, raylı sistemler mühendisliği var. Ve Karabük Üniversitesi'nin üç kilometre içerisinde, üç kilometre uzunluğunda raylı sistemlerde kullanılan ekipmanların test istasyonu var. Aşınmalar, yükler ve buna benzer hadiselerin ölçülebildiği. Çankırı'da makas fabrikamız var. E, hızlı tren makasları da dahil uzaktan kumandalı. E, biz üretiyoruz.
Veda Öztürk, şimdi yıllarca biz demir çelik üreticisi olduk ve bunu ihraç ettik.
Evet.
Ama bundan bir katma değer yaratmadık.
Hı hı.
Bugün hani hep katma değerden bahsediyoruz ya, alın size katma değer.
Evet.
Demir çelikten raylı sisteme geçiş ve bunlar için gerekli olan rayları Türkiye artık ithal etmiyor.
İthal etmiyor. Sami gerçekten e, Fadıl Bey şunu söylemişti. E, Türkiye Kardemir e, ray üretmeden önce Türk devleti bu rayları şu andaki fiyatın üç katını alıyormuş.
Evet.
üç kat. Yani Türkiye devletinin kazancını düşünün. Gerçekten böyle bir kurum olduğu için Türkiye çok şanslı. Çünkü e, o raylar biz üç kat daha fazla alıyormuşuz biz kendimiz üretemediğimizden dolayı ve e, sadece Türkiye'nin ihtiyacını değil, Türkiye'nin ihtiyacının üç katı e, kapasiteye ait bir tesis kurmuşlar. Oldukça modern teknolojiyle, çünkü yeni bir teknoloji ve bunu bölgenin ihtiyacını karşılayabilecek dünyanın dört bir tarafına gönderiyorlar ve ülkeye önemli oranda döviz kazandırıyorlar.
Evet.
Müthiş bir e, gelişme.
Bir başarı öyküsü, yılda üç milyon ton kapasiteye ulaşacak olan Kardemir Ray'ın tüm ekipmanlarını da ürettiği gibi vagon tekerleğini de üretmeye başlayacak. Şimdi bunun müjdesini verelim.
Son yıllarda yaptığı yatırımlarla ön plana çıkan Kardemir, yük ve yolcu vagonu tekerlerini üretmeyi planlıyor.
Son zamanda e, kurmaya e, niyet ettiğimiz ve şu anda e, e, imalatları yurt içi yurt dışı devam eden ve yirmi iki ay sonra üretime başlayacak olan teker fabrikası. Tek başına yüz kırk milyon dolarlık bir yatırım teker fabrikası ve Türkiye'de üretilmiyor aynen ray gibi. Üretilebilmesi için de çelik kalitesinin buna uygun olması lazım. Zor ve kritik bir imalat. Dakikada bir teker üretecek. Hattan bir teker çıkacak. Tekerin de otomatik olarak robotlarla manipülasyonları yapılacak. Yani hattın başından sonuna kadar robotlar bu işi yapıyor ve hattan her dakikada bir teker çıkacak. iki yüz bin adet yılda e, üretim yapılacak. Türkiye'nin e, şu andaki mevcut tüketimi kırk beş elli bin adet. Türkiye'nin ihtiyacının dört katı e, teker üretilecek ve bunun çeliğini de kendimiz yapıyoruz.
on üç fabrikasının bir arada üretim yaptığı Kardemir, raylı sistemin önemli bir parçasını Çankırı'da üretmeye hazırlanıyor.
Bu hacimdeki bir e, fabrika ve bu, bu fabrikanın üretimi bu anlamda ülke için yine kritik bir imalat durumda demiryolu e, tekerinde. Yani rayı yapıyoruz, tekeri yapıyoruz, makası yapıyoruz. Bir de yine kurduğumuz bir hattane var. O da e, bir buçuk sene içinde devreye girecek. Orada da yedi yüz bin adet demir yollarında yine kullanılan yuvarlaklar var. Bu yay çelikleri, rulman çelikleri, buna benzer çelikleri de orada üreteceğiz. E, yine vagon üretimimiz var. E, iki tanesi üretildi. Diğer e, projeleri hazırlandı, bitti. Bunu da e, yapabilir durumda Kardemir.
Fiyat rekabetinde enerji maliyetinin çok önemli olduğu günümüzde Kardemir kendi enerjisini kendi üretiyor.
Rekabet edebilir kalitede e, bir maliyet yapısı, enerji ki üretim şu anda kendi tükettiğinin üzerinde elektriği üretir konumda ve bunu da atık gazlardan, havaya attığımız gazları e, toplayarak e, yapıyoruz. Geçen sene devreye aldık bu e, tesiste. Arkasından kaliteli yuvarlaklarla sıradan çelikler değil de kritik kalitedeki çelikleri üretiyor olmuş olacağız. Katma değeri yüksek ürün yelpazesinde. Bununla beraber ciddi bir yatırım hamlesiyle e, bunu götürüyoruz. Ve e, yatırımlarımız da bu e, altıncı yedinci aylarda e, üç milyon tona çıkmış olacak. üç milyon tonun alt açılımları. E, önemli bir mesafe kat etmiş oluyoruz.
Kardemir'in ray üretmeye başlamasıyla devletin rayı üç kat daha ucuz elde ettiğini belirten Fadıl Demirel, Türkiye ekonomisine yaptığımız katkıdan dolayı çok mutluyuz diyor.
Devletimize verdiğimiz fiyatın yaklaşık üç katına yakın fiyatlarla e, yerli üretimi olmadığı için maalesef e, ithal etmek zorunda kalınıyor idi malzemeler. Ray Bakanlar Kurulu kararı ile alınıyor idi. Şimdi öyle bir şey yok. Biz Devlet Demiryolları'yla ki çok müteşekkirim, ciddi bir karşılıklı anlayış içerisinde götürüyoruz. E, şimdi biz onların en büyük dökme yüklerde müşterisiyiz. Bize e, malzeme taşıyorlar. E, biz onlara ray veriyoruz. E, onlar bize malzeme taşıyorlar. Adeta rayın parasını e, bakkaldan ciddi, ciklet alır gibi e, alıyorlar ve cari olarak çalışıyoruz. Neredeyse ortada pek de e, para dönmüyor. E, mal taşıyarak e, mahsuplaşıyoruz. E, çok güzel bir şey ülkemizin adına ve e, kalitesi top seviyede. Uluslararası zaten sertifikalandırılmış ve belgelendirilmiş raylar bunlar. O yüzden de e, ciddi e, ülkemize cari açıkta olsun, diğer e, yönleriyle olsun e, ciddi katkı verdiğimize inanıyoruz.
Fadıl Demirel Türkiye'nin aslında duymak istediği haberleri bize verdi bugün.
Hı hı. Gerçekten tam da morale ihtiyacımız olduğu bir günde e, bu haber e, bütün halkımızın moralini yükseltti diye düşünüyorum. E, çünkü Türkiye'nin gururu bir tesis. Bugün Türkiye'ye ray sektöründeki ithalatı durdurup on üç fabrikasıyla e, tek çatı altında demirin her türlü şeyini üretebilen dünyada ender nadide tesislerden bir tanesi. dört bin kişiye iş ve aş veriyorlar. Karabük ekonomisi tamamen e, Kardemir'e e, bağlı ve demir çelik sektöründe Türkiye'nin e, gururu niteliğinde dünyanın dört bir tarafına ihracat yapıp Türk ekonomisine hem ithalatı durdurarak hem ihracat yaparak büyük katkı sağlıyorlar.
Tabii yerli, yani Türk Türkiye'nin satın aldığı özelleştirme sonucunda bir firma yine bizim olmak koşuluyla dünyada Türkiye'yi başarıyla temsil ediyor. dört bin kişinin az önce Veda Öztürk'ün de söylediği gibi istihdam edildiği Kardemir'de üretilen bu raylar Türkiye, Türkiye'ye olan ithalatı durdurduğu gibi ihracatla da Türkiye'ye önemli bir döviz girişi kazandırıyor.
dokuz yüz milyon dolar yatırımın devam ettiği Kardemir tesislerinde son üç yılda çevreyi koruma adına önemli adımlar atıldı.
Büyük yatırımlar yapıyoruz. Şu anda dokuz yüz milyon doların üzerinde yatırım devam ediyor. Ee, bunun ötesinde fabrikamızı e, yenileme, otomasyona uygun proses haline getirme. Kendi içimizde de yetmiş altı kilometreye yakın fabrika içinde demir yolu ağı var. Oraların yenilenmesi, e, stok alanları, malzeme manipülasyon sahaları, çevreyle ilgili olan yatırımlar. Son üç senede yüz seksen altı bin T L'lik çevreye yatırımımız var bizim. Bütün bunlara baktığınız zaman tabii ki sadece gösterge karlılık değil. Geçen sene de kar da ettik, iyi de bir kar ettik. Ama eğer böyle bir takım harcamalarımız olmasaydı daha da büyük karlar edebilirdik. Ama bana göre ettiğimiz kardan daha önemlisi fabrikanın update edilmesi, yenilenmesi, modernize edilmesi, kapasitesinin artırılması.
Fadıl Demirel, iki bin on dört yılının Kardemir için yatırımların meyvelerinin alındığı bir yıl olacağını belirtti.
iki bin on dört yılı bizim artık ince ayar düzeltmeleri yaptığımız üç milyon tona oturduğumuz bu üniteleri hepsini devreye alıp verimli hale getirdiğimiz bir yıl olacak. Sene ortasında fiilen üç milyon tonu üretir hale geleceğiz. Bütün lojistikleriyle, stok alanlarıyla, manipülasyon sistemleriyle, ayrı ayrı ünitelerin tam kapasiteye ulaşmasıyla, verimle e, ve bu personelin, eğitimli personelimizin buralara adaptasyonuyla beraber biz bu seneyi üç milyon tonun finalize edilmesi yılı olarak görüyoruz. E, bu nedenle de e, iki bin on dört yılı e, inşallah iyi geçecek. Geçen seneye göre bu sene biraz daha e, büyüyeceğiz. E, karlılığımız inşallah daha da e, artacak diye düşünüyorum.
Karabük ekonomisinin bel kemiği olan Kardemir, on üç fabrikasıyla Türk ekonomisinin önemli kuruluşlarından biri. Fadıl Demirel, yeni yatırımlarla hızlı büyüme trendimiz devam edecek diyor.
Karabük e, ekonomisi bir kere şehrin ekonomisi tamamen Kardemir'e bağlı. Bizden başkasının yapmadığı ürünler var. Mesela profillerde de, orta ve ağır profillerde Türkiye'nin tek üreticisiyiz. İşte rayda böyleyiz, diğer ürünlerde böyleyiz. Bu anlamda hakikaten katkımız büyük. Toplam dört bin çalışanımız var. E, iki bin beş yüze yakında müteahhitler etrafta. E, bir ara doksan beş firmaya çıkmıştı bu yatırımlarla. Firmalar var, onlarda çalışanlar var. E, bunlara bakarsanız ciddi bir istihdam yuvası bizim e, fabrikamız. Yine ihracatla ilgili bir kendimiz ihraç ediyoruz. Direkt ihracatlarımız var. Bir de bizden e, yarı mamulleri alıp, e, kütük mesela alıp ondan sonra mamule çevirerek ihraç eden etrafta firmalar var. Bizim müşterilerimiz var. E, bunları da düşündüğünüz zaman hem ihracatta hem döviz tedarikinde hem istihdamda hem devletimize E, vergilendirmede ve bir şehrin adeta ekonomisinin çarkını üstüne alıp götürmede. E, bütün bunlara baktığın zaman önemli bir e, katkı sağladığımızın inancı içerisindeyiz ülkemize.
Fabrikada çalışanlar da hı hı. üretime direkt yönetici olarak, patron olarak gelip başarılabildiğini bugün ispat ettiler.
Evet, gerçekten muazzam bir başarı öyküsü.
Kâr eden bir kuruluş.
Üniversitelerde evet, yani tamamen tez konusu olacak bir e, başarı öyküsü niteliğinde Sami. E, dokuz yüz milyon dolarlık yatırım devam ediyor. E, düşünün yani yatırım tutarı dokuz yüz milyon dolar. E, kendi enerjisini kendisi üretebilen ve e, kısa bir süre sonra enerjisinin fazlalığını da satabilecek konuma gelen bir tesis olmuş durumda. E, iki bin on üç yılında çok ciddi yatırımlar yaptılar. iki bin on dört yılının Temmuz ayında artık Kardemir bir buçuk Kardemir olacak. Yani iki milyon ton kapasitesi üç milyona çıkacak Temmuz ayında. Böylece daha çok istihdam, daha çok üretim, daha çok ihracatla Türk ekonomisinin gururu olmaya devam edecekler.
Evet, Kardemir örneğinin diğer tesislerimizde de e, başarılmasını ve görülmesini diliyoruz ve şimdi kısa bir reklam arasına gidiyoruz. Reklamlardan sonra biz burada olacağız. Sakın bir yere ayrılmayın.